Bu videoda kullanıcı oluşturmayı ve yetkilendirmeyi anlatacağız. Bu işlem için menü seçeneklerinden ayarlar menüsünü seçiyor ve alt seçenekten kullanıcılar kısmına tıklıyoruz. Gelen ekranda sol tarafta liste yönetmek için gene panelimiz ve sağda oluşturulmuş kullanıcılar var. Şu an deneme yöneticisi olarak sisteme login olduğumuz için kullanıcı ekleme ve çıkarma yetkisine sahibiz. Yeni bir kullanıcı oluşturmak için kullanıcı adını yazıyoruz. Örneğin Murat. Kurs kodu ve kullanıcı adı olarak gelecek bilgiyi yazdık. Kullanıcı adı Murat. Bir memur kullanıcısı ya da yönetici ekleyeceksek ismini yazalım. İşte örneğin Murat Kaya, adı soyadı Face kısmında yazacak. Yetkisi yönetici mi olacak, memur mu olacak onu belirleyeceğiz. Ekle dediğimizde başka kullanıcı adı oluşturulmuştur. Evet, gördüğünüz gibi Murat kullanıcısını oluşturdu. İlk etapta sisteme nasıl gireceği hakkında bize bilgi veriyor. Kullanıcı adı ve parola aynısıdır. Yani kurs kodu atıyorum 1612, kullanıcı adı Murat ve şifre de Murat olarak sisteme login olacaktır. Diyelim ki Murat yönetici değil de memur yetkisine sahip olacak. Kurum yetkisi kurum olan admin yetkilidir ve bütün menülerde erişim iznine ve değiştirme iznine sahiptir. Kısıtlanmış bir kullanıcı oluşturmak istiyorsak kullanıcıyı seçiyoruz. Alttaki seçenekten yöneticiyi memura çeviriyoruz ve güncelle diyoruz. Bu kullanıcı memur yetkisine sahip oldu. Yetkilerini belirlemek için memur olarak seçtiğimizde dikkat ederseniz altta sarı bir buton, yetkileri belirle butonu aktifleşti. Bu kullanıcıyı listeden seçtikten sonra yetkileri belirle dediğimizde yetkiler ekranı gelecektir. Gelen menülerdeki bütün menüler gözüktü burada. Tümünü seç dedik. Bütün yetkileri verdik. Kaldırmak, erişmesini istemediğimiz kısımlar varsa onların tikini kaldırmamız gerekiyor. Örneğin kasaya ulaşmasını istemiyorsak kasaya ait menülerin hepsini kaldırıyoruz. Burada olduğu gibi. Erişmesini istemediğimiz ekranlar varsa bu seçenekleri kaldırıyor ve güncelle diyoruz. Yetkileri güncelleme başarılı. Murat login olduğunda bizim sadece yetki verdiğimiz seçenekleri menülerden erişebilecek, o ekranlardan işlem yapma yetkisine sahip olacaktır. Kullanıcı oluşturma, parolasını belirleme ve yetkilendirme bu şekilde meydana gelmektedir.
Diyelim ki kullanıcıya parola belirlemek istiyorsak, parolasını sıfırlamak istiyorsak kullanıcıyı tekrar seçip parola belirle, yeniden parolasını unutmuşsa kendimiz yeniden sıfırlayabiliyoruz. Parola belirleye tıkladığımızda kullanıcı adı ve şifre aynı olarak sıfırlanacaktır. Bu şekilde kullanıcının parolasını yeniden sıfırlama şansına sahibiz admin yönetici kullanıcısı olarak.